Evet, herkese iyi günler. Bugün günlerden yirmi beş Aralık iki bin yirmi iki iddaa videosuyla karşınızdayız. Evet, dün uzun bir yerden sonra video çektik. Video çektiğim zaman çok motivasyonum yerinde oluyor. Sağlam çalışıyorum. E, çekmediğim günlerde de yani çok çalışmıyorum ya. Yalan konuşmuyorum. Çünkü benim iddaa çalışma olayım çok farklı abi. Yani vallahi bende şey yok. Yaklaşık işte doksan sekizden beri iddaa oynuyorum. Yani doksan sekiz olmuştur abi. Yani iddiaya başladığım tarihim, yani yanlış hatırlamıyorsam sene bin dokuz yüz doksan sekiz gibi başlamıştım iddaa oynamaya. Türkiye'de iki bin dörtte geldi. O zamanlar Bakırköy'de yazıcılar vardı böyle. Hanın içinde kendi el yazımızla kalem yazıp parayı verip gidip alıyorduk. O şekilde oynuyorduk. Şimdi o zamandan bu zamana kadar iddaa çalışma olayı bende çok farklı. Ben çalışmıyorum. Kadro bende yalan dolan abi. Algı, bahis, baron. Ya bu benim olayım tamamen bu. Yani tamamen bu. Yani eğer kadro kazanacaksa dün Fenerbahçe kazanırdı. E kadroya göre maç kazanacaksan o zaman herkes iddiadan para kazanır. Eğer iyi bir kadro çıkacaksa, eğer her iyi kadro maç kazanıyorsa o zaman işte Arjantin Arabistan'a kaybetti baba. İlk maç. Turnuvayı kazandı sonra. O yüzden yani işte mü-, müthiş bir kadrosu var. Böyle on bir çıkacak, şu olacak. Bazı etkenler var. İşte Siopis etkeni gibi. Ne dedim maçın maç başlamadan önce? Maçın adamı Siopis olur dedim. Anlattım. Crespo'yu, İrfan'ı, Arao'yu hepsini tek başına durdur dedim. Nefes aldırmadı. Her yerde Siopis. Geçen sene de söyledim. E, Trabzonspor'un Trabzonspor'un şampiyon olmasındaki <laughs> Trabzonspor'un <laughs> şampiyon olmasındaki en büyük etken Siopis'ti. Dedim, anlattık bunu. Uzun uzun anlattık. O yüzden ee, <laughs> ya videonun içinde güldürüyorsun ya. <laughs> Ya acayip bir video geldi de. Ee, yani Siopis dedik. Geçen sene şampiyonluğun en büyük etkenlerinden biriydi Siopis. Ki daha sonra gör. Çünkü oradan Berat oynatıyordu. Berat'tan döndü, oradaki orta sahanın dinamizmini yukarı çekti ve Trabzonspor şampiyon oldu. Belki Siopis olmasaydı en az dört beş maçı ekstra kaybedebilirdi. Çok özel bir oyuncu. Çok önemli bir oyuncu. Dün de öngördüğüm gibi maçın adamı oldu. Bana göre maçın adamıdır. Net. Tabii ki her zaman golü atan maçın adamı olur. Ama bence Siopis de maçın adamı. Ee, şimdi Bugün içinde ilk maçta başlayalım. İlk maçımız Adana Demirspor Karagümrük maçı. Şimdi bak, bir defa Murat Sancak kaybedecek hiçbir şey yok. Maddi açıdan çok güçlü. Bugün Adana Demirspor başkanlığını bıraksa umurunda olmaz. Belki bu sene şampiyon olamazsa ya da kötü bir yere gelirse belki seneye bırakacak. Adamın umurunda değil. O yüzden ben her zaman şunu söylüyorum. Emre Belözoğlu, Volkan Demirel, Sergen Yalçın. Bak bu hocaların maçları üst biter. Çünkü bunu dün ben her ne kadar da alt oynasam Hatay maçına, bunların maçları üst biter. Çünkü Sergen Yalçın'ın kaybedecek hiçbir şey yok. Sergen hoca olsa da umurunda değil. Sergen'in bak takım çalıştırıyormuş. Umurunda olmaz Sergen'in abi. Yani o yüzden Sergen çıkıyor diyor ki bam bam bam. Emre evet bir yola girdi. Hücum oynatıyor Emre. Hani gol yemiyor belki, kaç hafta yemedi ama hücum oynatıyor. Emre'nin oyun tarzı bu. Ayrıca Murat Sancak. Şimdi Murat Sancak takımın başkanı, aynı zamanda takımın da teknik direktörü gibi bir şey abi. Şunu oynat dedim, onu oynatacak. Hiçbir teknik direktörün ben bunu oynatamam, sen bize oynatmam, sen benim işime karışmıyorsun gibi cümle Murat Sancak kurma şansı sıfır. Yok, hiç yok. Şimdi Murat Sancak diyor ki ben küme düşer miyim? İmkanı yok, düşmem. Peki ben bir puan alsam ne olur? Hiç. Sıfır alsam ne olur? Aynı. Ama üç alırsam şampiyon olabilirim. O yüzden Adana Demirspor'un bütün maçları hücum oynar. Yani savunma güvenliğini bırakır. Bak kadroya bak abi. Ndiaye, Stromboli, Emre, Akintola, Onyekuru, Belhanda, Hasan Balango hepsi hücum oyuncusu. O kadar hücum oyuncusu var ki bir yerde çok pozisyon veriyor, bir yerde kesin pozisyona giriyor. O yüzden diğer de, diğer tarafta da yine yani Pirlo gibi belki dünya futbolunun en yumuşak bileklerinden biri. Oyun zeka açısından belki buraya gelişim için geldi. Kesinlikle geri dönecek ve büyük bir takım çalıştıracak. Burada gelişimini tamamlıyor kesinlikle. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden onun da kaybedecek hiçbir şey yok. Türkiye Ligi'nden ne kaybedebilirim der. O yüzden bu maçın iki buçuk gol üstü, iki hoca için, iki başkan için, iki takım için, oyuncular için. Ha, şöyle bir korkum var. İki takımın da kalecisi çok iyi. Ertaç müthiş formda, Viviano çok formda. O yüzden tek korktuğum konu kaleci performansları çok üst düzeye gelir mi? Onun dışında ben iki takımın da gol atacağını ama iki buçuk gol üstü olacağını düşünüyorum. Çok da seyirci gelir. Aradan sonra bugün pazar günü öğlen hava da çok iyi. Yani çok da seyirci gelir bugün. Tıklım tıklım bir statta. Çok da keyifli maç oynuyor. Önce stadın etrafında güzel bir ciğer yenir. Stadın oralarda. Yani daha doğrusu Adana'da. Ondan sonra maçın başlamasına işte bu da bu saatlerde on bir buçuk on iki gibi bir saat sonra stadın etrafında biralar içilir. Ben çünkü Demirspor taraftarına Passolig'im Demirspor olduğu için taraftar tribünü çok iyi çok iyi biliyorum. Beni çünkü Almışlardı e, Manisa'ya deplasmana giderken İzmir'den. Yani arabayı kapısını açtığında yirmi tane viski şişesi falan döküldü. Viski. Tabi o zamanlar hayat bu kadar pahalı değil, bu kadar kriz yok. iki bin on dört ya da iki bin on beşten bahsediyorum. Bu kadar kriz yok, bu kadar hayat pahalı değil, viski bu kadar pahalı değil falan. Herkeste para var. Pandemi gelmemiş. O da şimdi geldi hiç. İçte göreyim ben seni. Zor. Ee, ben iki buçuk üstü diyorum o maça. Geldik e, Gaziantep Beşiktaş maçına. Vallahi şunu bir defa söyleyeyim. Beşiktaş'ın adı var, kadrosu yok. Bunu bir defa kenara koy. Beşiktaş'ın galibiyetine bugün oynamak cinayet olur. Beşiktaş'ın bu maçı kazanması futbola ihanet olur. Beşiktaş'ın Gaziantep'i yenmesi sadece armayla yener. Bak bugün Beşiktaş kadrosunun üstündeki formayı çıkarıp Ümraniye Spor'un formasını, aynı oyuncular Ümraniye. Mesela bugün Gaziantep Ümraniye maçı var. Ümraniye'de kalede Mert, işte defansta Rosa, Benetton, Tayyip, Umut, Atiba, Necip falan, bunlar aynı bu kadro oynayacak. Gaziantep üç dört falan atar. Şimdi Mert bir defa ham. Mert ya tam bilmiyorum ama mesela Mert kaç maça çıktı abi bu sene? Mesela şu Mert'e bakalım. Gel abi buraya Mert'e. Kaç maçta oynadı abi Mert toplam totalde? Gel abi buraya. Mert, Mert burada var mı? Nerede? Ersin. Mert. Şimdi Mert'e bakıyorsun abi. Şimdi Mert'e bakıyorsun. Yani bayağı da bir iki bin yirmi birin iki bin yirmi birin on birinci ay, yani on üç ay önce yedek, daha sonra Şampiyonlar Ligi'nde doksan dakika, sonra Giresunspor maçında dört tane yemiş. Orada galiba sakatlanmıştı. dört tane yedikten sonra on birinci ayın yirmi yedisindeki maçta sakatlanmış. on ikinci ayın yirmi üçündeki maçta oynamış. Tam bundan on üç ay önce. on üç aydır sakat olan bir Mert. Daha sonra onuncu ayda yedek olarak giriyor. Daha sonra Ersin'in müthiş formsuzluğundan dolayı Ümraniye ve Galatasaray maçlarında oynuyor. iki gol Galatasaray'dan yiyor. Bir golde, iki gol de Ümraniye'den yiyor. Arkadan yedek, arkadan kadro dışı. Daha sonra elli sekizer dakika hazırlık maçlarında oynuyor. Şimdi bir defa kalecinin Bir defa kalecinin hamlığı var. Bu bir. İki, Umut Meraş bir Beşiktaş sol beki mi? Kesinlikle değil. Wellington gibi hata yapan, hata yapmak için yaratılmış, hata yapmak için yaşayan bir stoper var mı? Var. Wellington'ın Vida gibi açığını kapatabilir mi? Kapatamaz. Tayyip Talha şu an kendini kurtarma derdinde. Yani Tayyip Talha diyor ki şu an aman diyor ben kendimi kurtarayım bana kar diyor. Bırak şimdi boş ver diyor Wellington'ı. Kendi çocuk şu an kendi performansına kadar yeter. Hani bana kadar yeter diyor. Rosier var mı? Tamam, ona bir şey yok. Gider gelir. Bir defa orta sahası evlere şenlik. Bu takım nasıl top yapacak? Bu takım nasıl top dağıtacak? İleride orta sahada Atiba ve Necip var. Ya Necip gibi bir adamın on beş yıldır Beşiktaş'ta oynamasını akıl kârı edemiyorum. Mantığım almıyor. Bedava mı oynuyorsun? Cebinden para mı veriyorsun? Gerçekten Necip'e para ödüyorlar mı? Ya bak bunu ciddi merak ediyorum. Yani Necip'e gerçekten para veriyor mu Beşiktaş kulübü ya? Ha diyor mu yıllık sana işte üç yüz bin euro, beş yüz bin euro, bir milyon euro falan. bir milyon euro almıyordur değil mi? yirmi trilyon. Sanmıyorum abi. Almıyordur ya. Yok o. Hayır hayır hayır. yüz iki yüz bin euro falandır anca diye düşünüyorum. Atiba gelmiş kırk bir yaşına. Daha sonra çizginin birine Cenk'i koyuyor. Kesemiyor çünkü. E, çünkü mecbur abi. Şu an Cenk'i de kesemezsin. Weghorst'u da kesemezsin. Şu an öyle bir durumda ki Şenol Güneş hangisini kenara koysa olmaz. Yani derler ya işte boşa doldum, boşa koydum dolmadı, doluya koydum taşmadı mı nedir bir cümle var. Baba olmaz. Niye olmaz biliyor musun? Weghorst müthiş bir Dünya Kupası geçirdi. Arjantin maçını hatırlayın. Cenk Tosun da Valerien Ismael gittikten sonra inanılmaz bir performans ortaya koydu. Geçen de maçı kupa maçında çeviren oyunculardan biri ki o, o, o çevirdi. Yani Cenk Tosun kalitesi var abi. Valerien Ismael Cenk Tosun'u yedek oynatarak özellikle doksan artı dördüncü dakikada tarihi bir hata. Şimdi yani bilirsin bilmezsin bak işte bazı oyuncular bazı oyuncular e, hocaların kaderini belirler. İşte Eden Hazard yirmi altı hafta gol atmadı. Mourinho'yu göndereceğim diye. Pogba aynı şekilde e, kaşar topçular hocaları gönderirler. Valerien Ismael doksan artı dördüncü dakikada Cenk Tosun'u oyuna alarak buna hakaret etti. Cenk Tosun gibi bir adama bunu yaparsan seni üç hafta sonra gönderirler dedim. beş hafta sonra gönderdiler. Gönderirler. Çünkü sen Cenk Tosun gibi bir oyuncuyu doksan artı dörtte on yedi yaşında yani şimdi Bu adam milli, milli takımda oynamıyor mu kardeşim? Milli oyuncu değil mi? Avrupa'ya gitmemiş mi? İyi işler yapmış, kötü işler yapmış. Sen bunu on altı yaşında, on yedi yaşındaki ergenler gibi gidip de doksan artı dördüncü dakikada gel bir sahanın kokusunu al, bir çimenin, çimin kokusunu al falan diyemezsin. Öyle dersen seni dört hafta sonra Almanya'ya yollarlar kardeşim. Almanya nereye gitti? Almanya'ya mı gitti? Nerede o? O nedenle hayatında hatasını yaptı. Daha sonra Şenol Güneş geldi. Hemen Cenk Tosun'u on bir oynattı. Galiba Ümraniye Spor maçıydı. İlk oynadığı, gol attığı maç. Hemen Ümraniye'ye koydu. Sonra devam ettik. Çekti gitti. Cenk de yedek kalamaz. Ama yani bu kadro ya bir de bak burada pas yapacak adam yok. Oyuna yön verecek. Oyunu yönlendirecek. Mesela işte Bakasetas Trabzonspor'da. Hamşik. Değil mi? Visca. Bak dikkat et. Fenerbahçe'de İrfan Can, Mert Hakan, Arao. Mesela bunları anlatır değil mi? Mesela Galatasaray'da ne kadar da beğenmesen Oliveira. Bak yine top yapan adamlar var abi. Yok Beşiktaş takımında orta sahada oyuna yön verebilecek. İki sağa bir sola ters top yapabilecek. Oyun akışını değiştirebilecek bir oyuncu yok. O nedenle bugün Beşiktaş oynamak cinayettir. Paraya ihanettir. İnsanın parasına suç işlemektir. Ya ben o an Allah bela öyle öyle değil. Baba Beşiktaş oynanmaz. Ya kazanır abi. Arma kazanır. Arma zaten sıfır puan, bir puanla çıkıyor zaten maça. Arma bir puanla çıkıyor abi. O nedenle Beşiktaş oynamayın. Bugün Sagal, Maxim falan Allah diyorum bak tutamazlar. Bu Beşiktaş'ın bu savunma hattı Sagal'ı, Magal'ı, Maxim'i falan tutamaz. Jevtovic'i tutamaz. Uyandırıyorum. Ee, ben Gaziantep'in kazanacağını düşünüyorum. Gaziantep galibiyeti oynanabilir. Ama bir sıfır çifte şans olacağını düşünüyorum. Hemen hızlı bir şekilde Galatasaray İstanbulspor maçına geliyoruz. Yani yine Arma'nın ön planda olduğu ama ligin de en kötü takımı olan İstanbulspor'a karşı oynayacak olan bir Galatasaray. Yani Galatasaray için evet eksikler var Galatasaray'da ama yani rakip ne kadar eksik olursa olsun İstanbulspor. Bu hafta Fenerbahçe maçında da gördük. Çok kolay pozisyona giriyorlar. Ee, Mertens, Kerem, Gomis, e, Reşika, Torreira, Oliveira oynaması da olur. Oliveira. Defansta tandemde Nelson, Abdülkerim, sağda Boye, solda Kazımcan. Kalede de Muslera olmadığı için Okan oynayacak. Yani elli, bugün elli bin kişi falan gider.
Çünkü yani ben biliyorsunuz ben Galatasaraylıyım ama Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını iddia eden bir Galatasaraylıyım. Hala da iddiamın arkasındayım. Adam diyor ki Fenerbahçe, bak ne kadar sığ düşünüyorlar. Fenerbahçe şampiyon olacak diyorsun ama Trabzon'un galibiyetine veriyorsun diyor. Bak mantığa bak. Ya kardeşim City, Real Madrid, aklına gelebilecek bütün top takımlar da dahil olmak üzere Bayern Münih bile bunun içinde var. Hiç kimse puan kaybetmeden şampiyon olamaz. Bu yolda maçlar kaybedeceksin, beraberliklere kalacaksın, puanlar kaybedeceksin. Bunun raconu bu. Kimse oynadığı kırk maçın kırkını kazanamaz. Berabere kalacaksın. Ve mağlup olacaksın ki son iki maçını kaybetti Fenerbahçe. Haftaya kimle oynuyor? Mesela Hatay içinden geçer. İçinden beşi falan bulur Hatay haftaya. Gör, göreceğiz. dördü beşi falan bulur. Çünkü İsmail Yüksek oynar haftaya. İsmail oynayacak Crespo'nun yerine. İleride Valencia oynayacak Batu Şahin'in yerine. Belki belki Batu Şahin oynar. Yani haftaya ben dört beş oyuncunun değişeceğini düşünüyorum. Emre Mor'u oynatabilir. Falan haftaya İrfan Can'ı kızağa çekebilir. Haftaya çok değişik bir e, şey bekliyorum. Sen söyle adını. E, Fenerbahçe kadrosu bekliyorum. Bu maçın özelinde de taraftar full. Bu maçı kazanırsam bu maçı kazanırsa lider olacak bir Galatasaray. Şu an yirmi yedi puan. Kazanırsa otuz yapıyor. O yüzden ben Galatasaray'ın bugün farka gideceğini düşünüyorum. Bir dakika yeter be abi. Siktir git, sikeceğim. Ee, Galatasaray'ın farka gideceğini düşünüyorum. Galatasaray galibiyeti handikaplı şekilde oynayabilirsiniz. Yine söylüyorum, yine lafımın arkasındayım. Fenerbahçe şampiyon olur. Yine lafımın arkasındayım. Galatasaray olarak söylüyorum. Hem de çok, yani on puanla falan şampiyon olur. Onu da söyleyeyim. Ama Galatasaray'ın büyüklüğü de, ne kadar büyük bir takım olduğu da Galatasaray'ın buradan belli değil mi ya? Şimdi otuz altı gol atmış Fenerbahçe. Karşısında yirmi üç gol atmış Galatasaray. Uzay takımı kurmuş Fenerbahçe. Dünya tarihinin en iyi teknik direktörü Jesus. Bak bunlar konuşuluyor. Asrın kadrosu. Dünyanın en iyi kadrosu. Avrupa stil bir takım. Müthiş bir Fenerbahçe. Ama ligin on dördüncü haftasında Galatasaray bugün lider olacak. Ve karşısında da Okan gitsin, Oliveira kötü, bu ne biçim takım, işte Seferovic'i gönderelim, Gomis yaşlandı, Torreira rezalet, Mertens ölmüş, Yunus Adana Demirspor'daki Yunus değil, Kerem'i yedek bırakalım, Kerem'i gönderelim, bunun götü kalkmış falan falan. Bak düşün, bu kadar artı eksi dengesine rağmen hala Galatasaray lider. Bu da Galatasaray'ın büyüklüğünü gösteriyor. Ama Fenerbahçe şampiyon olur. Farka gider bu maç. Yani iki üçü çok rahat bulur. Başka Bolu Erzurumspor maçı.
Yani ben tempolu maç olmasını bekliyorum. Bolu pozisyon verir. Yani o yüzden Erzurum iyi hücum ediyor. Ama Erzurum'un da Altınordu'ya verdiği pozisyonları da gördüm. O yüzden sanki böyle ilk yarı bir buçuk gol üstü, maç sonunda karşı gol var olur gibi. Keçiören Eyüp maçı tabii yapmış olduğu transferler, e, büyük takımlardan, Süper Lig'den topladığı oyuncularla şu an en yakın rakibi Pendik'ten bir maç eksik olmasına rağmen sekiz puan. Kazanırsa Pendik'te on bir puan yapıyor. Samsun'la puan farkı aynı olmalarına rağmen on yedişer maçta dokuz puan. Bu da yaklaşık dört hafta falan gibi ciddi bir süre maç haftası yapar. dört hafta önde gidiyor. Yani dört maç kaybetme lüksü var Samsun'a göre. İşte yine büyük takım küçük takım farkı. İnanılmaz bir Bodrum var abi. Müthiş top oynuyorlar. Ya inanılmaz top oynuyor Bodrum. Yani ligin en iyi takımı diyorsun hala yirmi dokuz puan. Ve arka taraf çok karışık. otuz sekiz puanlı Eyüp'ten sonra ta alttaki dokuzuncu Bolu'ya kadar puan yirmi yedi. Yani Bandırma Spor yirmi sekiz puan sekizinci sırada. Bandırma Spor'la şu an ikinci sıradaki Pendik'in puan farkı iki ve Pendik'in bir maçı fazla. Yani enteresan bir şekilde yakın gidiyor. Ve bu sene oynanan, bu sene yapılan sistem çok iyi bir sistem. Bence de böyle olması gerekiyor. Yani e, birinci ve ikinci çıkacak. Üçüncü direkt finale kalacak. dört, beş, altı, yedi de birbirlerini yiyecekler. Finaldeki finale üçüncü olacak. Öbür türlü üçüncü ile altıncı arasında fark olmuyor abi. Yani bir, bir, bir takımın üçüncü olması için e, ligin de öbür türlü adam altıncı ve son iki hafta kalmış. Üçüncü, ikinci olma şansı yok. Arkadan yakalanabilir ama ikinci olma şansı umurun maç belki maç satıyor. Belki umursamıyor. İşin seyir zevkini de öldürüyor ama şimdi bu şekilde üçüncülük direkt finale kalıyor. dört, beş, altı, yedi bu sefer yedincilik de ciddi anlamda bir olay oldu. Bu sefer dokuz, on, on birler de yedinci olmak için mücadele verecek. Bu müthiş bir sistem. bir iki direkt çıkacak. üç finale kalacak. dört, beş, altı, yedi çeyrek final, yarı final. Finalde de üçüncü olan takımla oynayacaklar. Müthiş bir sistem bu. Ee, ben burada Keçiören'in suni çimde oynuyor biliyorsunuz. Ya Eyüp'e gol atacağını düşünüyorum. O yüzden Keçiören sıfır buçuk gol üstü denenebilir. Gençler Birliği Bandırma maçı e, maalesef ki Gençler Birliği küme düşecek. Bunu sezonun başında söyledim. Dedim ki ilk yirmi hafta yirmi iki hafta ki geçen hafta da Gençler Birliği mağlubiyetine vermiştim. Video çekmediğim dönemde hatırlarsınız. E, dedim ki bu süre içinde Gençler Birliği'ni nerede yakalasam mağlubiyetine ver. Çünkü o yirminci, yirminci haftadan sonra bir daha Gençler Birliği, Gençler Birliği göremezsin baba. Yani öyle bir lira on kuruş, bir lira beş kuruş çıkacak dedim. Allah var, Gençler Birliği'nin mağlubiyetinden ekmek yedik. Bayağı da ekmek yedik. Parayı da topladık. Ha, tuttuk tutmadık. Önemli değil. Ben maça bakarım. Gençlerden on bin lira alırım. Yeni Malatya'ya on bin lira kaybederim. Önemli değil. Ben ama Gençler Birliği'nden parayı topladım.
Yine küme düşecek takımlardan biri Yeni Malatya. Tabii artık devre arası transfer yasağı olmayan takımların hamle yapmaları çok değerli, çok önemli. Bugün Erzurum yirmi puanda, Erzurum'un çıkması gerekiyor. Yani artık Erzurum'un e, buralarda puan kaybetme lüksü yok. Acun da artık biraz el atsın. T V sekizde kampanya yaparak değil, çıkıp cebinden biraz para verip prim atarak takımı şahlandırabilir, ayağa kaldırabilir. Önemli maçlardan biri. Çünkü bu maçı da en yakın rakibi pozisyonda görünen, yani çünkü ilk yediyi geçersek yedinin dışındaki takımlar rakip gibi görünüyor. yedi puan Bolu'yla o puan farkı ona çıkar. Bir Manisa galibiyeti, pardon, bir Keçiören galibiyeti, bir Bandırma galibiyeti falan derse puan farkı on bir on ikiyi bulur ki altı hafta yapar. Direkt kendini yirmi üçüncü haftaya kadar atar ki bu da kapanması zor bir pozisyona geliyor. O yüzden bugün Erzurumspor'un son iki haftada da kazanıyor. Çok da formda çıkışta puan farkını yirmi üçe çıkarıp en azından o beş altı sayılık baremi koruyup en azından kendini yediye atmak için de mücadele içinde de olacağını düşünüyorum. O yüzden bugün e, ben bir Erzurum galibiyeti gelebilir diye düşünüyorum. Onda dikkat edin diyorum Bolu maçında. Her ne kadar var desem de. Bandırma'nın kazanacağını düşünüyorum. Gençler Birliği çok vasat. Samsun Spor Adana Spor maçı. E, şimdi eğer Adana Spor geçen hafta Denizli'ye kendi evinde kaybetmeseydi ben bugün Samsun kazanır derdim. Ama Adana Spor'un kendi evinde Denizli'ye kaybedip deplasmanda Samsun gibi ligin en iyi bir iki takımından birinin evine gidip orada Samsun'un bir lira elli kuruş gibi oran vermesi de ciddi bir oran. Yani bana gel gel yaparlar böyle. Bir de çok pozisyonlu maç oldu. Ben iki buçuk gol üstü olur diyorum. Samsun gol yer. Adana Spor da çok iyi hücum ediyor. Çok da gol yiyor. Gol de atıyor. Bu maçın da tempolu bir maç olmasını bekliyorum. iki buçuk gol üstü ve karşılıklı gol var da tercih denenebilir ama iki buçuk gol üstü sanki daha mantıklı gibi kuponlarda denenebilir. Herkese bol şanslar. Videolara başladık. Artık Allah kaza bela vermezse her gün video çekeceğiz. Yarın mesela pazartesi olduğuna bakmayalım. Yarın pazartesi olmasına rağmen e, Avusturya Ligi var. Var abi yarın maçlar. Var abi yarın Premier Ligi, Champions League. Yarın çok maç var. İtalya B, orayı da yorumlarız. Oradan birkaç takım takip ediyorum. Yine aynı şekilde Altınordu, Rize, Göztepe, Bodrum spor maçları falan var. Yani var. Mesela Salı gününe gelelim. Salı günü yine maç var. Yine Avustralya Ligi var. Yine Premier Lig var. Champions League var. Süper Lig var. Fenerbahçe Hatay maçı hemen hafta içi. Ankara Ümraniye, Başakşehir, Antalya. Yani maç çok, hafta içi video çekmeye devam edeceğiz. Hafta içi videomuz olacak. Yarın olacak. Bundan sonra her gün sitede video olacak eskisi gibi. Onu da buradan söyleyeyim. Herkese bol şanslar. Saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.